Bismillah. Bugün 24 Haziran 2023 Cumartesi, kurban öncesi. Afrika Çad'da Masenya şehri Mirekaka köyündeyiz. Bu köyde su kuyusu açmış Osman ve Elife Yurt kardeşlerimiz. Onun açılışı için buradayız. Osman ve Elife Yurt su kuyusunun Mirekaka köyündeki açılışı için burada bulunuyoruz. Köyde yaklaşık 200 kişinin yaşadığını öğrendik. Başkente uzaklığı 118 kilometre imiş. Ümmeti Muhammed'e hayırlı ve mübarek olsun inşallah.
İnşallah.
Amin.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Vafu anna ya Kerim, vafu anna ya Rahim. Vaghfir lena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbi, bu kardeşlerimizin, Osman ve Elife Yurt kardeşlerimizin açmış olduğu kıyamet sabahına kadar bitmeyecek sadakayı cariyeden olan su kuyusunu hayırlı ve mübarek eyle.
Amin.
Kardeşlerimize, Osman ve Elife Yurt kardeşlerimize kıyamet sabahına kadar hayırlısıyla dua eden kardeşlerimize hayırlara vesile eyle.
Amin.
Hayırlısıyla faydalanan kardeşlerimize de cennette hep beraber olmayı nasip eyle.
Tamam.
Hayırlı ve mübarek olsun inşallah su kuyumuz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
Amin. Bir şey çalıştır.
Pompe al böyle. Pompe.
Suyu bir çalıştır bakalım bir kuyu. Heh. Bas bas bas. Bas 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 bas. Maşallah. Oo. Tamam. Hadi bakalım.
Abdurrahman.
Hadi hayırlı olsun.